Zeytinyağlı, otlu peynirli pratik bir börek hazırlayalım hazır yufkayla. Öncelikle böreklik peynir, ince kıyılmış dereotu, ince kıyılmış maydanoz, varsa yeşil soğan sapı ekleyeceğiniz bir iç malzeme hazırlıyorsunuz. Ben içerisine közlenmiş yazdan hazırladığım kırmızı biberlerim vardı, kapya biber. Onları da ilave ettim. Bir tutam da çörek otu ekledim. Susam da ekleyebilirsiniz. Birazcık da sızma zeytinyağı ilave edip börek içimizi hazırlıyoruz. Hazır yufkaları ortadan ikiye bölüp yüzeyini yine güzel bir zeytinyağı ile hafifçe yağlıyoruz. Çok fazla değil, ince ince her tarafına yaydıktan sonra börek içini serpiştiriyoruz ve normal gül böreği ya da kol böreği sarar gibi yufkalara börek içimizi güzelce sarıyoruz. İlk ortaya yerleştireceğimi gül şeklinde katladım. Diğerlerini o gülün etrafına sararak yuvarlak bir tepsiye yerleştirdim. Döşedikten sonra üzerine sürmek için de zeytinyağı, 2 kaşık yoğurt, 1 kaşık kadar un ile bir sos hazırladım. Bu çok lezzet veren, renk veren bir malzeme. İsterseniz içine bir de yumurta kırabilirsiniz. Yumurta ve yoğurt sürebilirsiniz. 180-200 derece fırında böyle çıtır çıtır kızarıncaya kadar pişti. Dilimleyip servis yapabilirsiniz.